Renault Clio ile buradan Antalya'ya tatile gidebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Seni götürür.
Evet, tabii götürürüm.
Yokuşu da çıkar, yokuşu da iner. Düz yolda da gider. Ama daha üst seviye bir arabayla bir Mercedes'le tatile Antalya'ya gitmek daha farklıdır.
Daha farklı. Tabii.
Yol tutuşu farklıdır, konforu farklıdır, hızı farklıdır, gücü verdiği hissiyat, klima soğutma şeyi bile farklıdır.
Bir farklı. Tabii, doğru söylüyorsun abi.
Doğru mu? Kamışlarda, makinelerde de böyle.
Herkese selamlar arkadaşlar. Çanakkale Spin'den kucak dolusu sevgiler. Bugün yepyeni yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bugün yanımda Ecmel abimiz var. Yakalamışken yeni bir video çekelim dedik. Yeni kamışlar, yeni makineler hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Daha önce de bir video çekimi yapmıştık. Neredeyiz? Bugün Mesut abimizin dükkanındayız. Çanakkale Shimano Bayi, Mesut Çınar.
Evet. Çok değerli bilgiler geliyor arkadaşlar.
Ecmel abimizi de yakalamışken çok değerli bilgileri sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. İlk önce kamışlarla mı başlayalım abi?
Evet, evet.
Tamam.
Daha önce bir makinelerin genel şeyini yapmıştık, videosunu yapmıştık. Bu sefer de özelden gerek bana gerek e, sizlere işte özellikle aksiyonla ilgili, işte boyla ilgili e, şeyler geliyor.
Evet abi.
Böyle bir video yapalım dedik. Çanakkale Spin uzun süredir bana beni davet ediyor ama bugüne kısmet oldu. Teşekkür ederim önce size.
Biz teşekkür ederiz abi. Sen de bize her zaman böyle yardımcı olduğun için konularda.
Rica ederim. Benim e, işim bu. Çok da memnunum bu durumdan. Çanakkale Spin'i daha önce daha önceki videoda söylemiştim. Takip ediyorum. Çok güzel işler yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz abi.
Ee, çok güzel de izleniyorsunuz. Gerçekten yani hani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Tebrik ediyorum sizi. Yani çabanızdan da doğallığınızdan da güzel işler yapıyorsunuz. Yani hiç buna şüphe yok.
Aynen abi. Çanakkale çocuğu. <laughs> Biraz.
Öptüler.
Tamam be ya diyorsun.
Değil mi abi ya?
Tamam şimdi <clears throat> o zaman şöyle başlayalım.
Evet abi.
Sanırım aksiyonla alakalı model yine modelleri yine konuşuruz ama aksiyonla alakalı daha çok sorular geliyor.
Aynen abi. Levrek'te mesela lüferde bu kamışların yumuşaklığı, M H O, medium o tarz şeylerini açıklarsak
Şimdi şöyle yapalım. Ee, dünyada yani üretici firmalar farklı farklı boylar, farklı farklı kamışlar üretiyor. Sertlik derecesi farklı, aksiyon yani uç aksiyon, işte parabolik, tam parabolik, yarı parabolik e, bir sürü kafa karıştırıcı durum var.
orta
E, genelde kamışlar e, U L'den başlar, yani ultra light'tan başlar. U L, L light, e, M L medium light, medium, medium, e, medium heavy, medium hard da diyorlar.
medium, medium hard.
İşte yani böyle böyle yukarıya doğru gider. Bu aslında bu aslında normalde düz mantık kamışın sertlik derecesini gösterir. Yani hani L R F'de ultra light light kamışlar kullanılıyor. Çünkü attığınız, kullandığınız sahte e, küçük, gramajı düşük, gramajı düşük.
Evet. Küçük gramajları düşük olduğu için.
Bunlar kullanılıyor. Balıkçılık yani Mera işte hedef balık değiştikçe siz de kamışları değiştiriyorsunuz. Ultra light ve light dedim. L R F, L R F kombinasyonu L R F avcılığı için. Bu L R F dediğimiz sadece deniz olarak düşünmeyelim. Bu e, tatlı suda şey de olabiliyor. Mesela işte perch avı, işte tatlı su levreği, sudak dediğimiz balık, işte <clears throat> kasna avcılığı, alabalık avcılığı vesaire.
Evet, sudak. Evet.
Alabalık biraz daha farklı bir kategori. Zaten onun kamışları falan da biraz daha ayrı. Gerçi ultra light kamışlarla şey yapabiliyorsunuz.
Hı hı, kullanılıyor.
E, kullanılabiliyor. Ultra light ve light kamışlar genelde bir altmış altmış ile iki kırk arasında oluyor. Yani hani hem U L ve L olan hem de üç metre olan kamış yok denecek kadar az. Çok özel, işte bazı ülkelerde özel durumlar için kullanılan kamışlar var ama genel, genelde bir seksen, bir altmış, iki kırk arası gidip geliyor.
Evet.
Zaten uygun olan da o. Hatta L R F avcıları ultra light ve light kamışlar kullanırken yine hedef balık. Yani sadece L R F tek bir balık için değil biliyorsun Serhat'cığım. Bu farklı balıklar için. Yani L R F ile levrek tutan hobidaş da var, balıkçı da var, istavrit tutan da var, alabalık tutan da var.
Evet. İstavrit de tutulur abi.
Orada da mesela daha ultra light çok hafif sıfır beş beş kamışlar istavrit için kullanılırken bir seksen iki metre boylar levrek hedefleyen L R F avcısı iki kırk dörde çıkabiliyor. Yani biraz daha uzun boy, biraz daha mesafe işte vesaire.
Biraz daha akıllı.
Bu boyla, boylardan bahsettik. U L L'den gidelim. Yavaş yavaş çıkalım.
Tamam abi.
U L L'de boy dışında bir de aksiyon. U L farklı aksiyonda U L beş çeşit kamış olabilir. beş sertlik derecesi farklı kamış olabilir. Tam parabolik kamışlar var. Yarı parabolik kamışlar var. Sadece uçtan aksiyon kamışlar var. Mesela örnek vermem gerekirse Bastera, hatta buraya bir tane koyduk.
Evet.
E, Bastera'nın U L kamışları var. L ve U L iki tane kamışı var. bir on bir ve üç on beş. Bastera biraz daha sert uca sahip. Biraz daha levreye örnek veriyorum. Daha uygun ya da işte büyük balığa biraz daha uygun bir kamış. Ama iş bizim Diaflash'a ve Zodias'a dönünce orada Tough denen bir teknoloji var.
Onda daha mümkün.
İncecik kıl gibi ucu var.
Evet.
Hatta kamışı ilk gördüğünde şey diyorsun, hani bu kırılır mı <laughs> vesaire. Ama çok özel bir teknoloji. Çok ince, çok esnek. Hassasiyet yani maksimum hassasiyet var.
Onda daha çok.
Onunla da levrek tutabilirsin. Ama onun şöyle bir özelliği var. Mesela küçük çok minik balığı da orada, çok küçük yemi de, çok küçük gramajı da hissedebiliyorsun.
Evet.
L, U L bu şekilde kullanım yerleri. Senin başka sormak istediğin bir şey varsa söyleyebilirim. Özetleyeyim istersen.
Olur abi.
L, Ultra Light, U L ve Light L kamışlar, L R F avcılığı ve e, küçük balıkların daha çok hedeflendiği, işte kasna olsun, e, perch olsun, alabalık olsun, sudak olsun.
Tatlı su avcılığında.
Tatlı su avcılığında ve tuzlu suda işte istavrit, e, levrek, yakın liman içi vesaire, uzak mesafenin çok lazım olmalı. Bu tür yerlerde kullanılıyor L ve U L kamışlar. Serhat'cığım, L ve U L'den bahsettik.
Evet abi.
M L ve M yani medium light ve medium kamışlara geçelim.
Şeye geçelim. Medium. Evet.
Bu çok geniş bir aralık. İşte medium, medium light ve medium kamışlar, light spin, spin, tekne balıkçılığı birçok yerde kullanılabiliyor.
Kilo
Hatta şöyle bir bilgi vereyim. Biz Türkiye'de Balığı kaldırmayı seviyoruz. Yani aslında kamışla balık kaldırılmaz.
Evet, kaldırmalı.
Küçük de olsa kaldırılmaz, büyük de olsa kaldırılmaz normalde.
Evet.
Hani bu işin doğduğu yer Japonya. Mesela bakın en küçük balığı da e, kepçeyle alıyorlar.
Kepçeyle alıyor.
En büyük balığı da kepçeyle alıyorlar. Normalde kamışla riskli kırabilirsin kamışı. Balık kaldırılmaz. Ama bizde biraz şey var. Türkiye'de evet, evet siz kaldırırım, yaparım, at gitsin.
Verirlik var, kaldırırım ben bunu.
Aslında normal o değil ama Türkiye'de şey yapılıyor. Bu yüzden de biraz daha sert aksiyon kamışlar seviliyor.
Aynen, biz de öyle kullanıyoruz genelde.
Seviliyor ama mesela Japonya'ya bakarsanız çok devasa levrekler tutuyorlar, işte başka başka balıklar tutuyorlar. Medium light ve medium kamışlar kullanılıyor. Yani orta sertlikte esnek, uçtan J aksiyon çok kullanılır Japonya'da mesela. Bizde biraz daha biz hep biraz sert olsun, şöyle olsun, böyle olsun.
Evet, sert.
Medium light ve medium kamışlar dediğim gibi daha çok light spin ve spin avcılığında ve kullanılıyor. Mesela tekneden iki kırk boy medium kamışlar tercih ediliyor. Bazen medium heavy de kullanılıyor ama medium light ve medium kamışlar bu şekilde.
Aynen.
Daha sonra medium light ve medium'dan sonra medium heavy ve heavy kamışlar var. Ee, daha sert, daha işte kuvvetli kamışlar diyelim.
Daha sert.
Aksiyon aksiyon.
Jik, jike geçiyor değil mi onlar biraz da?
Jig demeyelim, yani light jig diyelim ona da ama hani spin şeyinden bahsedersek burada da işte lüfer avcılığı, levrek avcılığı vesaire burada çok fazla medium heavy ve heavy kamışlar kullanılıyor.
Evet. Biz de genelde medium kullanma taraftarıyız. Genelde takip eden arkadaşlarımıza da medium aksiyonlu, işte genelde V T D yapıyoruz su üstü levrekte.
Daha sert kamış. Tabii V T D, V T D yani su üstü V T D aksiyonu daha çok e, biraz sert, sert aksiyon kamış ya da uç aksiyon kamış istiyor.
Tabii. Evet, evet. Evet.
Çok yumuşak kamışlarla V T D zor.
Zor oluyor.
E, yeteri aksiyon almıyor, keyifli olmuyor veya düzgün olmuyor.
Aksiyon almıyor yani.
Yine oluyor da işte biraz biraz oluyor.
Evet.
Medium heavy ve heavy kamışlar da daha sert e, balıklar için e, kullanılan kamışlar, e, kullanılan aksiyonlar. Yalnız buna sadece böyle bakmamak lazım. Biz şimdi ultra light, medium dedik, medium heavy dedik vesaire. Bunlar genel özellikler. Yani a bu medium heavy, evet bu kamış işte şu atarlı diyebilirsiniz ama bir de kamışlar kendi aralarında da çok ayrılıyor. Yani fast kamış, extra fast kamış, daha sert değil, daha esnek kamışlar, daha orta esnek kamışlar. Bence Türkiye sularına, bence benim fikrim Türkiye sularına en uygun kamışlar uç aksiyon kamışlar. J aksiyon da diyebiliriz. Yani kamış gövde olarak şey olarak sert bir kamış, kuvvetli bir kamış ama uç esnek. Yani uç esnek.
Evet.
Ben buradan bir bilgi de vereyim bu şeyle. Sert kamışla, kuvvetli kamışla balığı kaçırmak daha kolaydır. Özellikle balık yaklaştığı zaman, balık size yaklaştığı zaman genelde ip kullanıyoruz.
Evet.
İpte esneme sıfır, misine gibi değildir.
Evet. Evet.
Esneme sıfır. Özellikle balık yaklaştığı zaman, sizi gördüğü zaman, kepçeyi gördüğü zaman veya kıyıya hani karnı değdi deriz ya, balık çok fazla çılgınlaşır. Çok fazla e, sertleşir. Burada medium light, medium kamışlar uç esnekliğiyle, yani daha esnek oldukları için o ani darbeleri, ip de hiç esnemiyor. Ani darbeleri absorbe eder.
Aynen daha iyi.
Yani şey yapar, balığı kaçırman zorlaşır. Yani senin hatanı ya da balığın çok çılgınlaşmasını o uç yumuşaklığı ortadan kaldırsana yardımcı olur. Kamış sertleştikçe o uç ani darbeleri, hızları alamadığı için, yani yeteri kadar dengeleyemediği için balığı kaçırmak biraz daha kolay.
Aynen esnemiyor. Anladım.
Tabii burada bir sürü şey var. Balığı kaçırmaktan bahsediyorum. Yani kalama ayarı vesaire.
Tabii tabii.
Balık hangi balık? Hani bazı balığa e, kofan avına gittik. İki gündür kofan avındaydık. Balığa kalama vermek gibi bir şansın yok. E, her yer balıkçı. Biraz bıraktığın zaman zaten çılgın bir hayvan.
E tabii.
Biraz bıraktığın zaman gidip başkasını başkasının oltasını alıyorsun.
Paçanız olsun. <laughs>
E, ki kaçması da kolay. Çok sert bir hayvan. Mesela orada güçlü makine, güçlü kamış ve evet alacaksın yukarıya.
Tuttuğumda alacaksın sen.
Durum bundan ibaret.
Ecmel abi, şimdi bizim hobidaşlarımız da genelde sordukları sorulardan bir kamış alayım, hem levrek tutayım, hem lüfer tutayım. İşte ha, yani genelde gelen sorular bu.
Orkinos'a gideyim mi?
Senin de burada diyeceğim, evet, hangi yumuşaklıkta, hangi sertlikte.
Nasıl olur? Nasıl, hangi kamışları kullanabiliriz? Şimdi aslında işin doğrusu hani bir kamış alayım hem onu yapayım hem onu yapayım değil. Yani bu e, hani doğruları söyleyelim, e, açık açık söyleyelim.
Evet tabii. Hepsinin farklı bir görevi var kamışlarda.
Farklı şey var. Zaten firmalarda bütün dünyada sadece Shimano değil bütün firmalar balığa göre, meraya göre şöyle bazı balıklar evet mesela işte levrek kamış alıp lüfer tutabilirsiniz. İşte lüfer lüfere alıp işte barakudaya atabilirsiniz. Ama levrek de tutayım, lüfer de tutayım, kemikliğe gidip şorjikle yapayım. Oradan dönerken L R F'ye atarız gemiden, feribottan, böyle değil.
<laughs>
Veremezsin, hiçbir şey yapamazsın.
Veremiyorsun şey yok.
İşte spin kamışla şorjik yapamazsın. İşte şorjik kamışını, şorjik kamışını tekneden kullanamazsın çünkü çok uzun.
Evet.
Bu durumlar var ama ama bazı balıklar evet bazı hedef balıklar bizim ülkemizde de çok olan işte lüfer levrek. Lüfer levreğe tek kamış kullanabiliriz Serhat. Genelde iki yetmiş, iki doksan kamışlar tercih ediliyor.
Tamam abi.
Aynı aksiyon yani medium medium heavy aksiyon kamışlar lüfere de levreye de e, uyar.
Aynen öyle.
Avcılık farklı biliyorsunuz. Hani lüferde de direkt sarma var. Balık e, bir an önce kaçar.
Gelince
Evet direkt sarma var. Levrekte işler biraz daha kamış aksiyonuyla e, çekiliyor.
aynen daha sakin bir şekilde yapılıyor.
Daha farklı. E, ama burada tek kamış kullanabiliriz. Yani lüfer levrek genel balıkçılık olarak söyleyeyim. Lüfer levrek için tek kamış olabilir. iki yetmiş iki doksan aralığında bir kamış e, işinizi görecektir. Medium medium heavy yani on otuz on dört kırk işte on kırk e,
Medium. Evet, medium aç. Genelde onlar Basterya'da falan biz de kullanmış.
Bassera, evet Bassera zaten bu işte iyi. Mesela on iki otuz sekizini ben çok tavsiye ediyorum. Hem levreye,
Biz de kullanıyoruz abi. Ben çok memnun kaldığım bir ürün zaten.
levreye, lüfere ikisine de Bassera olur. İşte yeni Katana geldi.
Evet, yeni Katana'nın da
Katana'nın makinesi de geldi. Daha sonra onlardan da belki bahsederiz. Tek kamış da bu olabilir. Şeyde de L U L yani L R F tarzı light avcılıkta da mesela L R F için alırsınız. İşte istavrit, levreye oraya buraya atarsanız daha sonra gidip dereye alabalık içinde atabilirsiniz. İşte sonra gidip kasnaya da atabilirsiniz. Ultra light kamışla, light ve ultra light kamışlarla. Ama aslında İşin doğrusu alabalığın kamışı farklıdır. İşte istavrit kamışı farklıdır.
estağfurullah tabii.
Levrek kamışı farklıdır. Durum bundan ibaret. Yani alım gücünüz varsa tabii ki farklı farklı şeyler.
Ha, ona göre kombine ede- edebiliyorsun.
Evet, yani Toyota, Toyota araba aldınız. Örnek veriyorum. Aklıma o geldi. Toyota araba aldınız. Toyota arabayla pikniğe de gidebilirsiniz. Asfaltta da sürebilirsiniz. Pistte de e, sürebilirsiniz Toyota'yı. İdare eder. Ama pistte Porsche'la çıkmak, işte tarlaya jiple gitmek vesaire, yani durum bundan ibaret.
Gitmek tabii hepsi. Aynen abi.
Durum bundan ibaret. Onun dışında sormak istediğim bir şey var mı?
Abi bir sorum daha olacak. Şimdi müşteri geliyor abi aynı. Diyor ben diyor kamış alacağım. sekiz yüz liraya da var, üç bin liraya da var. Böyle gidiyor.
Gidiyor yukarı doğru.
Yani bunların daha özellikleri farklı nedir yani?
Farkı. Şimdi e, makinelerde kardeşim, makinelerde olduğu gibi kamışlarda da teknoloji farkı, kullanılan malzeme vesaire bir sürü fark var.
Ne diyebiliriz yani anlatacağımızda? Aynen abi.
Hani söyleyeyim, biraz daha e, fiyat yukarıya gittiği zaman teknoloji, hafiflik şey vesaire artıyor. Şöyle anlatmaya çalışayım.
Tabii.
Bakın hani normal bir normal bir kamışla işte atıyorum rakamı tamamen atıyorum. İşte beş liralık bir ürünle balık tutabilirsiniz. beş liralık bir ürünle balık tutabilirsiniz. Zaten kamış yani hani bir gariplik yok burada ama fiyat yükseldikçe, teknoloji arttıkça konfor, sağlamlık artıyor.
Tabii.
Şöyle düşünün, yine arabalardan örnek veriyoruz ama hani Renault Clio ile buradan Antalya'ya tatile gidebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Seni götürür.
Evet tabii götürürüm.
Yokuşu da çıkar, yokuşu da iner. Düz yolda da gider. Ama daha üst seviye bir arabayla bir Mercedes'e tatile Antalya'ya gitmek daha farklıdır.
Daha farklı. Tabii.
Yol tutuşu farklıdır, konforu farklıdır, hızı farklıdır, gücü verdiği hissiyat, klima soğutma şeyi bile farklıdır.
Bir farklı. Tabii doğru söylüyorsun abi.
Doğru mu? Kamışlarda, makinelerde de böyle. Yani firmalar daha uygun fiyatlı, orta seviye, daha yüksek fiyatlı.
Tabii bütçelere göre yapıyorlar.
Ee, kesinlikle. Mesela e, ilk önce karbondan başlayayım. Ucuz ürünlerin karbonları daha basittir. Daha ucuzdur. E, ürün de ucuz.
Yani tabii.
E, işte X T ve H P C diye adlandırır mesela Shimano kamışların karbonlarını. Örnek veriyorum. F X'in kamışında X T karbon kullanılırken Bassera'da X T yetmiş karbon kullanılıyor. E, yeni Moonshot'ta H P C iki yüz karbon e, kullanılıyor.
Buradaki farkı da söyleyeyim. Hani X T kırk ve X T yetmiş arasındaki fark nedir? Daha yüksek güçle baskılanmış karbondur. E, karbonu ne kadar yüksek basınçla baskılarsanız, ezerseniz karbon o kadar e, dayanıklı oluyor.
Dayanıklı oluyor. Evet.
E, stabilitesi artıyor, hafifliği artıyor. Daha keyifli hale geliyor, daha güçlü hale geliyor. Burada daha uygun ürünle daha pahalı ürün arasında kullanırken şunu anlayabiliyorsunuz. Yani hani bunun ikisini aynı anda kullandığın zaman bu kamışı, yani hani onu da onu da denediğin zaman bunu anlıyorsun. Atış mesafesi, hafiflik, istediğin yere noktaya atabilme, kamışın kendini toplaması, birçok etken var.
Tabii ben tam onu diyecektim. Tabii tabii. Yani birisinde bir saat av yapacağını, ötekisinde beş saat av yapabiliyorsun.
Av yapabilirsiniz. Aa, çok önemli.
Durmadan yani.
Yani çok önemli.
Tabii tabii.
Gerçekten çok önemli.
Spin avcılığında en çok yani bu yorulmamak.
Çok önemli. Karbon kalite farkı ve şöyle bir şey daha söyleyeyim. Mesela e, yeni Moonshot çok ünlü oldu, evet.
Çok güzel abi.
Yeni Moonshot.
Evet. Süper bir kamış.
Mesela Moonshot'tan bir örnek vereyim. E, Moonshot'ta High Power X diye bir teknoloji var. Şurada da çapraz, e, kamerada gösterebiliyor muyum bilmiyorum.
Sarım abi.
Şurada da çapraz sarım görebilirsiniz. E, High Power X Shimano'ya patentli bir te- teknoloji. Zaten Moonshot yüksek bir karbon kalitesi taşıyor. Yüksek bir karbon taşıyor. Özel bir karbon taşıyor. Özel bir karbondan oluşuyor. Bir de e, Shimano burada bu High Power X dediği teknolojiyle, çapraz sarım sistemiyle ekstradan destekliyor. Tabii bunlar fiyat arttırıcı şeyler. Mesela yeni Moonshot'ın yeni Moonshot'ın yüzükleri, işte Fuji'nin yeni serisi yüzükleri var.
Yani. Yüzükleri de var.
Yüzükler bile hafif. İşte kamış ince, stabilitesi. Yani maalesef keşke böyle olmasa ama maalesef fiyat arttıkça teknoloji artıyor.
Evet.
Bu her şeyde böyle.
Evet abi.
Yani bu elektronik eşyada da böyle.
Maalesef öyle.
Teknoloji artıyor ve kalite, stabilite, erim mesafesi, balığa uygulayabildiğin karşı kuvvet, her şey değişiyor. Durum bundan ibaret. Başka sormak istediğin kardeşim?
Bir de abi Bodrum'a gitmiştiniz Kofana'ya. Oradaki.
Ha bu evet, yeni geldik. Kısa bahsedebilirim istersen.
Aynen abi. Orada nasıl takım kullandınız mesela?
Şimdi Özgün kardeşimiz, Özgün Yazıcı kardeşimiz bizi <laughs> Özgüncüm seni öpüyoruz.
Buradan ona yürekten selamlar. <laughs>
Özgün kardeşimiz bizi çoktan beri davet ediyor. İşte gelin şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Gittik. İki gün kaldık. Çok güzel bir iki gündü, onu söyleyeyim. Kofana, Kofana evet.
Maşallah abi.
Güzel balıklar yakaladık.
Balıkların içinden geçmişsiniz.
Güzel balıklar yakaladık. Kofana zaten biliyorsun canavar, yam yam yani gerçekten çok kuvvetli ve hızlı bir balık. Hani kamışı sordun, şöyle anlatayım. Kamış makine kombinasyonunu anlatayım. Mesela biraz önce bahsettiğimiz medium light light kamışlar orada olmuyor.
Evet.
Çünkü yaptığınız avcılık apayrı bir iş. Orada daha kuvvetli makine, torklu makine ve kuvvetli kamış ve kısa kamış kullanmak zorundasın.
Kamış. Evet.
Çünkü kofanada kofana ile oynamak gibi bir şey maalesef yok. Biraz önce söyledim. Hani E, herkese evet, yukarı çekmen lazım.
Aldığın gibi yukarı çıkıyor.
Ben orada Spin Power beş bin H G kullandım. Yeni S V makineyi kullandım. Ve çok merak ettiğim bir kamış vardı. Yeni geldi. Speedmaster'ın Jig kamışı. Yeni R diye geçiyor. Speedmaster R modeli. yüz seksen gramını kullandım. Aslında kafamda iki yüz on veya iki yüz elli gram kullanmak vardı. Ama Özgün'le paslaştık. Abi şeyle gelirsen hani daha biraz daha light, yani yüz seksen gram civarında gelirsen e, hissiyat artıyor.
Tabii.
Çünkü orada çok e, şey noktalar var. İşte farklı avlanma teknikleri var. Jig'le avlanabiliyorsun. Canlı yemle avlanabiliyorsun.
Canlı bir de zoka var.
Zoka ile avlanabiliyorsun. Mesela Zoka sabit dururken Zoka'da belki daha hassas kamış çok önemli değilken canlı balık taktığın zaman canlı balık çünkü kofana gelince paniğe kapılıyor ve sana e, başımda bir şey var, ben korkuyorum diyor.
Canlı da tabii abi anladım. Geldi.
Geldi diyor.
Geldi diyor, aga geldi diyor.
Orada orada hissiyat çok önemli ve gerçekten yüz seksen gramıyla gittim. Yeni Speedmaster R serisi yeni geldi. Onu da buradan söylemiş olayım. Onunla gittim. Twin Power S V beş bin vardı üzerinde. Mesut da şey kullandı. E, Game Type kamış, e, Sokara makine kullandı.
Game time.
Orada mesela işte biraz önce kamışlardan gittik. Orada çok şansınız yok. Yani bu tür ekipmanlar kullanmalısınız. Durum bundan ibaret. Yani orada L R F kamışıyla orada kofana tutamazsınız.
Olmaz tabii yani.
Spin kamışla da tutamazsınız.
Evet.
Yani tutarsınız da hani
Ben tuttum abi. Yani makine elimde kaldı.
evet evet yani çünkü onun, onun için değil, onun için değil.
Yani yetmedi tabii. Evet.
Durum bundan ibaret.
Arkadaşlar Ecmel abimize teşekkür ediyoruz. Çok bize aydınlatıcı bilgiler verdi, paylaştı. Senin abi ekleyeceğin başka bir şey var mı?
Ben size teşekkür ediyorum.
Sağ ol abicim. Ağzına sağlık.
Ee, videonun başında sizi ne kadar çok beğendiğimi, takip ettiğimi söyledim.
Sağ ol abi.
Gerçekten güzel işler yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Kamışlar e, bunun daha detayına, yani daha farklı zamanda daha farklı aksiyona göre, boya göre vesaire daha detaylı videolarda çekebiliriz. Genel bir üzerinden geçti. Çok fazla seçenek, çok karışık olduğu için çok kolay değil anlatabilmek.
Evet, evet.
Dediğim gibi hani tekrar belki videolar çekeriz, bir şeyler yaparız.
Tabii tabii.
Ben teşekkür ederim. İnşallah değerli bilgiler vermiş vermişizdir.
Sağ ol abi. Ağzına sağlık.
Ee, sizi seviyorum. Çanakkale ismi.
Sağ ol abi. Evet arkadaşlar, sizin de daha farklı sorularınız falan varsa bunu YouTube'dan yazabilirsiniz ya da Çanakkale Spin Instagram hesabından. Ben Yanmaz Yapışmaz, Muhtar Tamgaz, Çanakkale Spin'den sevgiler. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.